Başarısıyla danışanlarına sağladığı özgüvenle adından söz ettiren, yedi yıldır diyetisyen olarak birçok kişinin ideal kiloya kavuşmasını sağlayan Çağla Hanım'la birlikteyiz. Kendisi uzun süredir Almanya'da mesleğini keyifli bir şekilde icra ediyor.
Şimdi e, ben liseye giderken aslında sağlık okumaya karar vermiştim. Aslında tıp fakültesi istiyordum. Tıp fakültesi okumak istiyordum. Yani bir doktor olmayı çok istiyordum. Sonrasında son yıllara doğru doktorluk bana göre olmadığına karar verdim. E, fizyoterapist ya da diyetisyen olmaya düşünüyordum. E, sonrasında diyetisyenlik nasip oldu. O şekilde yani bir fikir olarak öncelikle istedim. Doğru beslenmeye başından beri bir ilgim vardı zaten. Ee, Bana çok yakın geldiği için bu bölümü seçtim. Toplam yedi yıldır bu mesleğin içindeyim. Ee, Yaklaşık beş yıldır da Almanya'dayım.
Sadece bir alanda kendini sınırlandırmayan Çağla Hanım, küçükten büyüğe herkesin hayal ettiği hayatı yaşamasına yardımcı oluyor.
Ee, Food and fit dediğimiz zaman aslında aklımıza sağlıklı beslenme ve fit olma anlamında gelsin diye bu ismi koydum. Ve insanlara bunu sunuyorum. Yaklaşık beş yıldır Almanya'da kişilerin kendi vücutlarına, kendi yaşam tarzlarına, kendi hikayelerine bağlı olarak beslenmelerini düzenliyorum. Aynı zamanda hastalıklarda diyet ya da herhangi bir obezite, çocukluk çağı obezite, yaşlılık, gençlik veya bir sporcu diyetisyenliği hiç fark etmez. Bunların hepsine burada hizmet veriyorum.
Ayrıca kilo almak isteyenler de Çağla Hanım'ın kapısını çalabilir.
Tabii ki ben kilo alma programları da aynı zamanda yapıyorum. Tabii çoğunlukla e, obezite çağımızın hastalığı olduğu için en çok obezite konusunda e, çalışıyoruz. Kilo alma programları da bir o kadar e, başarılı sonuçlarımız var.
Her gelen kişiye özel bir program hazırlanıyor.
Danışanlarımız geldiği zaman öncelikle onların hikayelerini dinliyoruz. Bir vücut analizi yapıyoruz. Bu vücut analizi cihazı bana e, insan vücudunda ne kadar yağ var, ne kadar kas var, acaba ne kadar su miktarları var, metabolizmaları nasıl çalışıyor, bunlarla ilgili bilgiler veriyor. Bu bilgiler ışığında e, aldığım e, hikayelere de bağlı olarak beslenme planları oluşturuyorum. E, Genelde bana çok sorulan bir soru var. Kişinin yaşam tarzı ya da çalışma şekli. Biliyorsunuz Almanya'da daha çok vardiya tarzında çalışma çok fazla.
E, bu çok problem oluyor. E, buna göre de çözümler oluşturuyorum. Yani bir insanın nasıl çalıştığı kesinlikle önemli değil. Kendi yaşam tarzına göre beslenmesi çok önemlidir. Biz burada bunu sunuyoruz.
Danışanlarıyla kurduğu bağ Çağla Hanım'ı başarıya götüren önemli sebeplerden sadece bir tanesi.
Şimdi başarı deyince tabii ki birçok diyetisyen var, birçok meslektaşım var bu işi yapanlar ama herkes benim gibi düşünecektir eminim. Başarı tamamen danışanlarımızın kendi içinde olan bir şeydir. Sadece doğru yolu göstermek çok önemlidir. Bu danışanın, yani buraya gelen kişinin bu işi istemesiyle alakalı. İstedikten sonra tek ihtiyacı olan şey o kişinin doğru bir yoldan ilerlemesidir. Ben bu işin uzmanı olarak kişilere o doğru yolu gösteriyorum. Tabii ki motivasyon çok önemli bir şey. İnsanları motive etmek için onlarla iletişimimizi kesmiyorum. Genelde e, mesajlaşma yoluyla ya da telefon yoluyla birbirimize iletişim halinde kalarak e, bu şekilde bu süreci tamamlıyoruz. Onların başarısı aynı zamanda benim başarım. En az onlar kadar da seviniyorum. Çok da başarılı sonuçlarımız var.
Çağla Hanım şimdi de ideal kilo kavramını sizler için yorumluyor.
Aslında bu kişi, bu kişinin içinde olan bir şeydir. En başa geri dönmek gerekiyorsa. Öncelikle aynaya baktığımız zaman kendimizi nasıl hissediyoruz? Bu çok önemli. Kendinizi iyi hissettiğiniz kilo sizin ideal kilonuzdur. Herkesin sıfır beden olmasına gerek yok. Sağlıklı bir yapıda olmak, obezitede olmamak ve kendimizi biraz da mutlu hissetmek için bir davranıştır bu aslında sağlıklı beslenme. Tabii ki siz bunu kendi hayatınıza geçiremiyorsanız mutlaka bir uzmandan destek alın derim ee, ve bu hiç de zor bir şey değil.
Bu sağlık dolu röportajımız için Çağla Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.